Şimdi arkadaşlar sulu boya bir tekniktir. Sulu boyada veya kara kalemde ister önden gelirsiniz ister önden arkaya doğru gidebilirsiniz. Bunlar birer tekniktir. Yapacağın şeye göre değişebilir. Ben burada karpuzla başlayıp arkaya, arkadan öne doğru geleceğim. Şimdi geleceğim için ne yapıyorum? Hemen burada. Hafif burayı bakın. Hemen suyla geçişini yapıyorum. Yaptım. Sonra kırmızı olan yerine biraz atacağım. Şura daha koyu. Orayı sonra yapıyorum. Şimdi size ben karpuzun kırmızısını hazırlıyorum. Karpuzun kırmızısı için yeterli bir renk değil. Bordo alıyorum. Biraz sizin dediğiniz magentalarla birlikte hiç korkmadan buradan. Nedir? Burası daha aydınlık, burası daha koyu. Işık soldan geliyor ise geldi. Sürüyorum, bitti. Bu kenar burası bak. Buralarda koydum. Hemen fırçamı yıkıyorum. Sona doğru geçişi kurtardım. Geldi. Karpuzumun burasını yaptığımı düşünüyorum. Birinci ham rengini atıyorum. Burasını atıyorum şimdi. Nedir arkadaşlar? Buradan dokundurmadan, ta şuradan hafif kenara bir ışık, bakın refle ile dokundurmamam lazım. Biraz hızlı anlatıyorum. Hemen ne yaptım? Tabana doğru gelirken burada burayı bıraktım. Geldi ama şunun üzerinde çok az o gök olan yerin üzerinde hafif bakın ne kalmıştı demiştim ben. Yine karpuzun biraz rengi vardı. Bakın bir iki tuşla bunu yapabilmeniz çok basit. Kara kalemle bunu saatlerce anlatamazdınız. Şimdi hemen neye geliyorum? Aynı rengin şeylerinden arkadaşlar ne yapıyorum? Burada şeftaliye geçiyorum. Sırayla dinleyin. Şeftalinin zemininde bu sarıdan var. Fıstık yeşillerinden var diye düşünüyorum. Ama ilk önce sarıyla başlıyorum. Hemen sarı olan bölgeler buralarda bakın. Bakın fırçam böyle yayıyor, kaçıyor. Sarı sarı geldi. Ama aynı şey bu sarıdan dostlar buradaki şu yeşil de olsa bu yeri bundan da var diye düşünüyorum. Bunda da var biraz. Var, attık. Şunlar e, biz neyi yapmıştık dostlar? Yansımalarını yapmıştık. O zaman buralarda da hafif onları atıyorum bak. Korkmayın. Bunları atmaktan geçiyor. Buraya attım. Atıyorum. Böyle biraz sulu boya daha özgür bir renktir.
Şimdi fıstık yeşilini aldım. Benim bunun gövdesinde atıyorum şuralarda bak fıstık yeşilleri var. Aynen yansımada da var. Okey. Gelsin buralara attım bakın. Böyle fırçamın ucuyla dokunmuyorum. Okey. Şimdi onlar kururken ben yine tekrar ters çeviriyorum dostlar. Şu halini bir gösteriyorum. Birinci ham halinde bunları belirli şekilde yaptık. Ne yapıyorum şimdi yine? Yeşilimi çok az. Yeşil çok güçlü bir renktir dostlar. Bak onu şeyle kırıyorum biraz. Biraz şurada yeşilleri göreceğim için. Nerede? Kavunun kenarlarında. Bakınız geldi, durdu. Şimdi buradan sonra arkadaşlar kavunun bu kenarı ama burası da açık, hafif bir beyazlık bırakıyorum. İki bölgenin kesik olduğunu orada ona hissettirmeye çalışıyorum. Aynen hemen kavunun kenarından ne yapıyorum dostlar? Bakın şu kenarlarında hafif dokunuyorum suyu. Degrade geçişini hafif hissettiriyorum. Yine yıkıyorum. Buradan tekrar bakın bu kenarı hafif oradaki sırrı geçişini yakalıyorum. Yakaladım. Buralarda da yüzey yok mu? Var. Şimdi buradan sonrakine ne yapıyorum dostlar? Buradan alıp bu kavun biraz ham. Aslında ben onu olgun halde yapacağım. Ne yapıyorum? Ton rengi. Elde ediyorum. Işık alan yüzeyler, ışıklar. Şimdi bu dip kısım geldi, kaldı. Dip kısımda tekrar bakın kıvam alıyorum. Şu kök kısmının dibinden kurtarıyorum. Ama bununla dokundurmuyorum. Kök kısmı kurtardım. Buradan dostlar geçiyor bu tarafa. Bakın hiç korkmayın, acele etmeyin. Fırçamı yıkıyor, kuruluyorum. Yavaştan uçlardan alarak bakın dışa doğru gelen yerleri, bunları karıştırmayın. Onlar o lekeler var şeftalinin yüzeyinde. Yok mu? Elimi tekrar kurtarıyorum. Buradan geldi. Şimdi aynı şey dostlar. Hemen bu kadar güçlü olmasa da yansımalarında bunun yok muydu? Vardı, bakın tanerlerden geliyor. Buralarda hemen onun yansımalarını refle bırakarak hafif bırakıyorum. Yine buralarda ışıklı yüzeyler, bakın aynen yansımada da onlar geçerli. Biraz şu iç bükeyi hissettiriyorum. Kurtardım. Burası zaten bura kadar belirgin değildir. Tamam mı dostlar?
Bu halinde yapmış bulunuyoruz. Şimdi neye geçiyor arkadaşlar? Şurada bir nebze şu çekirdeklerde turuncu elde ediyorum. Bir kenarlarına hafif dokunuyorum. Bakın şuralarda tekrar hafif çekirdek. Daha sonra buradaki şu yükselti, şuradan tekrar güç veriyorum. Aldım. Bakın burası bu kavunumun daha olgunlaşmış bir yeri gibi kademe kademe ton ton atarsanız bunu dostlar, çok gitmiyorum. Bakın tekrar şuradan elim dostlar geldi. Şuradan o lekesel durumu attım. Ama şimdi ise tekrar dip kenar atıyorum. Bak en gölgeli yer. Hemen bunu atarken ne? Biraz mavi katıyorum. Daha koyu renk elde ediyorum. Morlaştırıyorum bak. Geldi. Orayı birinci rengi attıktan sonra üstüne şurası arka gölgeye geliyor. Geldi. Hemen şurada da belki bunları atabilirim. Çünkü var bunlar. O kadar canlı değil ama. Geçiyorum. Bakın buradan koyu geliyor. Temizliyorum. Temizledim. Evet. Şimdi bunun altında burada yok muydu bunlar? Geldi. Kontrol ettim. Buralarda bu hareketler tekrar şu hareketler azıcık da olsa hissettiririm. E geldi bunun tekrar bak bitmiyor resim. Çevirdim. Korkmadan bir mavi alıyorum. Aldım maviyi. Hafif sulandırdım. Ben birkaç tuş anlatmak istiyorum size. Evet. Hemen burada bunun gövdesinde vardı bunlar. Morluklar bak. Bunun burada da var. Bakın onları hiç fazla dağıttırmıyorum. Geldi. Şuradan kontrol ettim. Tekrar hafif tuşlar, tuş, tuşlar. E, koyulukla ne yaptım dostlar? Çillerim var demişti. Elim küçük küçük beneklerini bakın atıyorum. Çok değil. Aynı bu çiller burada da görebilirim. Okey. Burada anlaşılmayan bir şeyler yok zannetmiyorum. Şimdi hemen ben bunun şunlar kururken background'unu atacağım. Background arka fon dediğimiz konu ne dostlar? Şöyle ben Erhan hocama göstereyim. Tersten şöyle gösteriyorum. Bakalım şöyle bir aşamadayız. Arka fonu sulandıracağım. Burada kuru teknik uyguladım. Şimdi ise sulu teknik uygulayacağım. Tamam mı dostlar? Ne yapıyorduk? Hemen arka yeri ben soğuk renkle yapacağım için bakın sulandırıyorum. Suya doyuruyorum. Fazla uzaklara gitmiyorum. Şuradan şurası görülmüyor. Hemen Evet dostlar, burada bakayım kısaca. Hemen soğuk rengim neydi? Bizim meleğimiz olsaydı söylerdi hemen. Evet, <laughs> ben melek olmadan da yapan. Bak aynı rengi aldım. Birinci haline atacağım hemen. Sulandırdım. Korkmuyorum. Evet, geliyor. Refle bırakıyorum hemen bakın. Dokundurmuyorum. Geldi. Sonra burası. Geliyor buradan buralara. Sonra ne yapıyorum? Bakın. Fırçam aynı yüzeyleri buradan dolduruyor. Şuradan o hareketler aynı gidiyormuş gibi. Arka background attım. Ama buna yine güçlendireceğim. İstiyorsam kurumadan evveli bile tekrar biraz daha güçlü kıvam. Nerede? Ben buradan başlıyorum. Koyu kıvamı. Kurtardım. Bakınız. Fırçanın yataylarında ben resmi bununla kaynaştırdım. Buralarda bu soğuk rengi, şuralarda ise yormayın. Bak fırça tuşu ta kenarlara. Okey. Gördüğümüz gibi buraya daha atmak istiyorsam mor da atabilirim. Biraz kırmızı dokunarak şuradaki dengeyi buraya taşıyorum. Ne yapayım? Çok az bir kırmızı veya mor veya kahveye dönüştü bak. Çünkü o renk lazım orada. Bakın güçlü tuş. Arkada fırtına varmış gibi sanki. Çok az o transparan eriklerinkini de yapmadım ama atıyorum. Madem ben başladım bu işe dostlar. Atalım sırayla. Geldi bu da burada. Tekrar buraya kadar birinci hallerini atıyorum. Buradan ise karpuzun bu yanına düşen gölgesi vardı. Kurtardım bunları. Bunları yaptım. Tekrar gölgeyi güçlendiriyorum. Hafif mavi atıyorum. Biraz daha güçlendirdim. Çok az kırmızı ve çok az sarı. Bakınız biraz daha hafif baktım çok gitti. Hemen maviye geçtim. Nedir bakın gölge? En diplere çok koyu vuruyorduk değil mi arkadaşlar? Okey. Bakın sonra küresel formlarda böyle bir geçişler yok muydu? Vardı. Tekrar bakınız. Geldi. Şuradan bakın. Buldum, buldum. Tekrar burayı buluyorum. Bu tarz bak. Evet, en dibe tekrar koyu vuruyorum. Fazla öne doğru gitmeden küre buradaki ışık alan yüzeyleri hafif açabiliyoruz. Tamam mı dostlar? Burada şurası buraya doğru geldi. Ve karpuzun arkasına tekrar bu rengi atabiliyoruz. Okey. Şuraya kadar zaten nacizane siz bir şeyler anladıysanız diğerleri kolaydır dostlar.
Evet dostlarım, izlediniz gördünüz. Sizlere de bir şeyler hissettirebildiysem ne mutlu bana. Dostlarım, daha fazla tasarım ve çizim teknikleri derslerimi izlemek için kanalıma abone olunuz. Sizler de bir gün hayal ettiğiniz tasarımları çizebileceksiniz. Lütfen beğenmeyi unutmayınız. Saygılarımla koronasız günler dilerim.